Eşsiz doğası, zengin kültürü ve bereketli topraklarıyla Rize. 21 yıldır şehirlerimizi şehir medeniyettir anlayışına uygun şekilde yönettik. Hem tarihi ve kültürel karakteri koruyan hem de zamanın ruhuna ayak uyduran faaliyetleri vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. Ulaşım, sağlık, eğitim ve spor başta olmak üzere her alanda ortaya koyduğumuz çalışmalarla şehirlerimizi Türkiye Yüzyılı'na hazırladık. Bu kapsamda Rize'de çevre yolu, bağlantı yolu, tünel, bulvar, kavşak ve geçit çalışmalarıyla hem şehirler arası hem de şehir içi ulaşımda güvenli, kolay ve konforlu seyahat imkanlarını tesis ettik. Devlet hastaneleri, sağlık kompleksi, engelsiz yaşam merkezi projelerini hayata geçirerek şehrimizin sağlık altyapısını güçlendirdik ve tam donanımlı hale getirdik. Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'ni açtık ve her kademede inşa ettiğimiz yeni okullarla eğitim öğretimde niteliği arttırdık. Stadyum, spor salonu ve yüzme havuzu gibi projeleri hemşehrilerimizin hizmetine sunarak şehrimizin sportif faaliyet alanlarını genişlettik. TOKİ konutlarını yaptık ve şehrimize gelen üniversite öğrencilerinin rahat bir şekilde konaklayabilmesi için yeni öğrenci yurtlarını hizmete aldık. Çarşı, meydan ve sahil kesiminde gerçekleştirdiğimiz rekreasyon çalışmalarıyla Rize'mizin çehresini değiştirdik. Türkiye Yüzyılı'nda da yapacağımız yatırım ve sunacağımız projelerle hemşehrilerimizin hayatını kolaylaştırmayı ve Rize'mizi büyütüp geliştirmeyi sürdüreceğiz. Doğru zaman, doğru adam. Doğrusu AK Parti.